Herkese merhabalar. Uzun süre sonra ilk defa karşınıza çıkıyorum. Bir ay oldu sanırım, belki daha da fazla olmuş olabilir. Sazan sezonu açılımına az kaldı. Bunun için bir video yapmak istedim. Şamandıralı takım hazırlamayı göstereceğim sizlere en basit şekilde. Çok kısa bir video olacak. Zaten bu videonun sonunda biraz sizlerle dertleşmiş olacağım. Neler yaptım onları anlatacağım. Neler yapacağım onları anlatacağım. Şimdilik videoya geçelim. Evet, bildiğiniz üzere artık sayılı günler kaldı sazan avı için. Haziran ayında ilk haftaları yanlış hatırlamıyorsam artık sazan sezonu açılacak. Herkes sabırsızlıkla bekliyor sazan sezonunun açılmasını. Neredeyse bu sene evlerde geçirdik bu korona yüzünden. Ben de hazır sezon açılacak ve uzun süreden beri video yapmıyordum. Sizlere şamandıra takımı anlatacağım. Çok basit bir takım anlatacağım. Balkondayım şu an, olta kullanamıyorum, kusura bakmayın. Bu şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere. Gerekli malzemelerimiz zaten olta üzerinde yapacağımız için beden olacak. Yani beden oltanın makaradan çıkan misinasına beden diyoruz arkadaşlar. Yani bunu beden olarak düşünebilirsiniz. Oltaya takılı, makaraya takılı, oltamız açık veya teleskop olta da olabilir. Genellikle şamandıralar teleskop olta ve diğer adını unuttum. Şimdi gerçekten adını unuttum oltanın. Her neyse genelde teleskop oltalarda kullanılıyor diyebilirim sizlere. Zaten orada makaradan geçirdiğinizde halkalarından misinamızı direkt olarak kurulumuna geçebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak stoper takmamız gerekiyor misinamıza. Burada aslında bir püf nokta söyleyeceğim sizlere. Çünkü edindiğim tecrübelere göre ilk takacağımız stoper burada büyük ama büyük olmamasına özen gösterelim. Neden büyük olmamasına özen gösterelim? Çünkü atış sırasında bu büyük stoper maalesef oltamızın halkalarına takılabiliyor ve oltayı atmamıza engel olabiliyor. Küçük olmasında fayda var. Bunu da söylemek istedim. Şimdi öncelikle stoperimizi geçiriyoruz misinamıza.
Şöyle zaten arasından geçirdiğimizde, biraz çektiğimizde direkt olarak misinamıza stoperi geçirmiş oluyoruz. Şimdi burada ben büyük stoper kullandığım için burada şamandırayı takmak için arkadaşlar fırdöndü kullanacağım. Şöyle göstereyim. Fırdöndümüzü geçirdiğinizde görüyorsunuz fırdöndümüz gayet büyük. Neden büyük taktık? Çünkü ne zaman atmaya kalktığımızda daha ufak fırdöndüler aşınıp veya bir nedenden dolayı kırılıp şamandıra kaybına neden olabiliyor. Ben büyük taktım. Evet, burada görebiliyorsunuz fırdöndümüz halkadan geçiyor. Bunun bir çözümü var. Bunun çözümü nedir? Evimizde genelde kardeşimizin, annemizin veya eşimizin ilgilendiği, boncuk dizdiği boncuklar muhakkak bir şekilde vardır. Buraya boncuk koyacağız. Hem fırdöndümüzü çıkmasını engelleyecek. Gördüğünüz gibi buraya boncuğumuzu koyduk arkadaşlar. Daha sonra tekrardan aynı şekilde bir tane daha stoper ekleyeceğiz. Bunu büyük ekleyebiliriz. Bunda sıkıntı yok. Çünkü bu şu şekilde hem aşağı gitmesini engelleyecek şamandıramızın, hem de ekleyeceğimiz kurşunun şamandıraya kadar ulaşmasını engellemiş olacağız. Aslında şöyle söyleyeyim, şamandırayı şu an göstereceğim sizlere. Şamandıra seçiminde hassas şamandıra kullanmanızda fayda var. Hassas şamandıra nasıl oluyor peki? Sizlere göstereyim. Örnek vermem gerekirse birkaç şamandıra göstereceğim sizlere. Şurada gördüğünüz 3 tane şamandıra aslında hassas şamandıra olarak geçiyor. Bunu nasıl anlıyoruz peki? Hassas şamandıraları görüyorsunuz. Bu şekilde giden şamandıralar hassas şamandıra olarak geçiyor.
Aynı şekilde bunlar da aslında hassas şamandıra. Genelde büyük mantar tarzı şamandıralar bu avlarda, sazan avlarında ben önermiyorum. Tabii ki bu zevk meselesi yine. Sizler ondan hoşlanıyorsanız o tür şamandıralarda kullanabilirsiniz. Her şamandıranın üstünde gramajı mevcuttur. Yani taşıyabileceği gramaj mevcuttur. Örnek vermem gerekirse 10 gram. Bu 7 gram, 6 gram, 3 gram gibi. Genel itibariyle bize 7 ve 10 gramlık şamandıralar yetiyor. Kurşun seçiminde şöyle. Ben kendi adıma konuşayım. Ben genel itibariyle şamandıranın buraya kadar suya batmasını istemiyorum. Daha fazla şu siyah halkaya kadar suya batıp sadece bu ucunun görmem benim için daha iyi. Bu tabii ki sizler yine bu şekilde şamandıranın suyun bu hizasına kadar batırabilir. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Genel itibariyle 7 gramlık şamandıraya yarı ağırlığını ekleyerek buna ulaşabilirsiniz. Evet. Şöyle yapalım. Zaten fırdöndümüzü taktık. Fırdöndümüzü açıp buradan geçirdiğimizde klipsleyip bu şekilde kullanabiliyoruz. Peki neden fırdöndü taktık? Onu da açıklayayım sizlere. Bu oltaları, bu takımı genelde bulunduğumuz yerde direkt olarak hazırladığımızda bunu misineye taktığımızda çok gergin duruyor. Ve teleskop oltalarda direkt olarak şamandıranın kırılmasına neden olabiliyor. Fırdöndü taktığımızda bakın gergin bile dursa rahat bir şekilde şamandıramızı yönlendirebiliyoruz. Şamandıramızı taktıktan sonra en son kurşun takacağız. Belirttiğim gibi kurşunu 7 gramın yarısı olarak takabilir. 7,5 buçuk olarak da takarak kullanabilirsiniz. Ben sizlere şimdilik göstermelik olarak gezer kurşun takacağım. Tabi sizler normal kıstırma kurşunda takabilirsiniz ağırlığınız yetmiyorsa.
Evet, gezer kurşuna taktığımızda, evet, koyduğumuz en son stoper kurşunun şamandıraya ulaşmasını engelliyor. Bu nedenden dolayı da şamandıramızı rahatsız etmiyor diyebiliriz. Daha kolay atışlar sağlattırıyor bizlere. Daha sonrasında kurşunumuzu taktıktan sonra yine aynı şekilde bir fırdöndü takacağız. Fırdöndüden bir kere daha geçirmekte fayda var. Sağlam olsun. Daha sonra kendi ekseninde 4-5 tur atıp kalan halkadan geçiriyoruz. Misinanın halkasından arasına. Ellerim terli. Burada muhakkak misinamızı ıslatmamız lazım. Çünkü sürtünmeden dolayı misina aşınabilir. Bu nedenden dolayı da kopabilir. Bakın çektiğimizde yerine oturmuş oluyor. Sağlam bir şekilde. Ve en son olarak arkadaşlar iğne takacağız. Ben hazır kullanıyorum. Gerçekten neden hazır kullanıyorum? Artık diğer türlü bağlaya bağlaya bu şekilde bağlayamaz oldum. Bağlıyor muyum? Evet, bağlayabiliyorum ama çok uğraşmam gerekiyor. O yüzden de sinir bozucu oluyor çok uğraşınca da. Hazır olarak yaptım. Tabii bağlayabilen varsa muhakkak kendisi bağlayıp bu şekilde direkt olarak iğneye ekleyebilir. İğnemizi açtıktan sonra fırdöndümüze klipsi olan yere yerleştiriyoruz ve klipsimizi kapatıyoruz. Evet.
Şu an takımımız hazır arkadaşlar. Hani yapacağınız bu şekilde maksimum 5 dakikanızı alacaktır. Belki daha da az. Direkt olarak bu şekilde kıyı balıkçılığında göllerde, derelerde, nehirlerde yakın mesafe balıkçılıkta kullanabilirsiniz. Şimdiden herkese rast gelsin. Şamandıralı takım hazırlamayı gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Evet, uzun süreden beri video çekmiyordum. Gördüğünüz üzere farklı bir şehre taşındım. Belirli bir süre burada yaşayacağım. Belki hep burada yaşayacağım, bilemiyorum. Şu an için net bir şey yok. Burada pek arkadaşım olmadığı için balık tutmaya şu an için gidemiyorum. Nerede balık tutulur bunları öğrendim. Yakın yerleri öğrendim ama oraya gidebilmem için de araca ihtiyacım var. Şu an için bende bir araç olmadığından dolayı maalesef ki maalesef şu an balık tutmaya gidemiyorum. O kadar çok istememe rağmen. Çünkü şu an burada sezon açıldı. Biliyorsunuz zaten özel göllerde sezon yok. Yakala bırak yöntemiyle yakaladığımız için sezon olmadan gidip aynalı olsun, sazan olsun, diğer balık türleri olsun yakalayıp bırakabiliyorsunuz. Ben zaten sportif amaçlı avlandığım için benim için fark etmiyor. Hani her türlü yakaladığım balığı genel itibariyle salıyorum. Bu yüzden bu kadar çok geç video yüklemeye başladım. Ama inşallah yavaş yavaş bu şekilde sizlere videolar hazırlamaya çalışacağım. Aramızı soğutmamak için şimdiden herkese, beğenen herkese, beğenmeyen herkese de teşekkür ederim. Beni yarı yolda bırakmayan 400 küsür arkadaşıma, abime, kardeşlerime, hepsine teker teker çok teşekkür ederim. Umarım ilerleyen zamanlarda çok güzel videolar yapacağız. Balık avları ile ilgili. Kamp videoları gelebilir. Şu an bilmiyorum görüyor musunuz? Manzaram bu şekilde. Bu dağlarda kamp yapabilirim. Kamp alanları var. Orada videolar gelebilir. Bunun dışında kanalımın ismini Türkçe yapmayı düşünüyorum. Bu konuda sizlere yardımcı olmanızı rica ediyorum. Fikirleriniz varsa Türkçe kanal isimleri Carp Camp, Carp and Camp, Sazan ve Kamp olarak Türkçesi. Sazan ve Kamp olarak yapabilirim ama sizlerin de fikirlerini almak istedim. Eğer fikirleriniz varsa lütfen yorum kısmına yazın. Onları değerlendirelim. Onların arasında ilerleyen zamanlarda kanalınızın ismini o şekilde yapalım.
Tekrar tekrar hepinize teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Videolarıma like vermeyi unutmayın. Sosyal platformlarda videomu paylaşmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Carp and Camp diye yazarsanız zaten çıkacaktır. Facebook'ta da aynı şekilde Carp and Camp 1 diye yazdığınız zaten altı ekliyorum. Oradan da bakarak yazabilirsiniz. Lütfen unutmayın. Kanalıma tekrardan abone olmayı unutmayın. Hepinize tekrar tekrar teşekkürler ederim. En kısa sürede tekrardan görüşmek üzere. Doğada kalın, sağlıklı kalın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.